Bahattin abi, şimdi bu yeni M P üç çalar. Bunda yine senin şiirler var. Şuradan açılıyor. Şuradan. Şöyle yapacaksın.
Ya.
Açılıyor. Tamam, şu düğme açıyor. Ondan sonra çalmaya başladı. Şu sesi kısar basılı tutunca.
Evet.
Heh, basılı tutunca şöyle bir kere. Basılı tutunca yükselir. Şöyle basılı tutup indiriyoruz. Eğer bir kere şöyle bir kere basarsan öbür şiire geçer. Tamam mı? Öbür şiire geçer. Bitti.
Evet.
Arkadaşlarımızın senin şiirlerinden okudukları bunlar şeyler. Senin şiirlerin baba. Bunu güle güle.
Teşekkür ederim.
Bunlar arkadaşlarımızın okuduğu şiirler, senin şiirlerin. Güle güle kullan.
Sağ olasın. Bu şarj falan olmuyor mu?
Oluyor. Şarj aletini de vereceğim sana şu. Takacaksın şunu fişe. Bunu da şuraya takacaksın.
Ha.
Tamam. Bu şarjı var.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Oldu.
Güle güle kullan. Estağfurullah. Bunu da çantana koyalım istersen. Heh. Ha, oraya koy. Tamam.
Basıyor.
Bas bas.